<coughs> Dede ne yaptın?
İyi, ne yaptım? İyi, iyi.
İyi ya Allah'a şükür. Geçinip gidiyoruz diyorsun. Şu dolunay tozuna bir girmesek mi artık?
Kim? Ne dolunayı? Ne diyorsun sen ya?
Sen ne yapmaya geldin ki acaba buraya? Ne yapıyorsun şu anda burada? Uyuklamaya mı geldin? İçi geçmiş dedemin ya. Sen... Hadi yine iyisin. Gel bak en güzel yerini uzatıyorum sana. Özlemişsindir bu kafayı.
Yapma Mecnun, yapma. Kuzum ne yapıyor bu?
Gel gel.
Bak sen istiyorsun ama.
Yapıştır. Hadi vur şimdi. Kalk kalk.
Ne yapıyor bu?
Yapıştır. Hop. Ay yemin ediyorum çok iyi geldi ya. İnsan kötek yemeyi özler mi? Ben özlüyorum. Ara ara kötek yemeyi özlüyorum. Evet şimdi... Ya ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun? Ay'a geldim ben. Aydayım ya. Ay şu an aydayım ya. Ne işin var peşimde, nasıl geldim bir de?
Ben seninle her yere gelirim ki.
Vallahi mı?
Vallahi.
Ne güzel. Allah muhabbetinizi arttırsın.
Leyla?
Ha? Çok güzel değil mi böyle? Öyle.
Ne bileyim böyle bir ortamımız var ya.
Şahane.
Bu hep burada kalacak. Biz de onunla her baktığımızda kendi adımızı göreceğiz. Tamam mı? Belki denize yansır. Denize yansıyınca ne kadar yüksekte olursak o kadar derinde de olabiliriz. Belki. Hadi buyur ya.
Böyle daha güzel oldu.
Ya buyur işte, benim suçum var mı şu anda?
O kadar güzel oldu ki yani 40 yılda bir gerçekten azıcık romantik bir şey söylüyordu. O kadar güzel oldu ki ben
Biz ne yapıyoruz burada ya? Tozun çimenin içinde kaldık, toprağın içinde kaldık ya.
gideyim mi? Çıkayım mı ben? Siz rahat rahat.
Gidelim zaten, burada ne yapıyoruz?
Ay yok, siz, Allah aşkına kalın siz.
Allah aşkına gidelim. Şu anda kavga etmeyelim. Gezegen dışında bir yerdeyiz yani.
Şu an ben gidiyorum.
Üstüm başım battı.
Ben gidiyorum. Siz o kadar rahat rahat oturun ki burada.
Yemin ederim öleceğiz ya, öleceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Dur, toprak alayım bari biraz. Bol bol alayım da kullanırız.
Öp öp al. İyi.
Ağzım, üzüm hep ay tozu bulaştı her yerime.